Ne kadar yavaşsın ya kaplumbağa sanki,
Tamam.
Hadi.
hadi lan.
Ya tamam, kes lan kaplumbağa deden oğlum.
Vursana oğlum, bak döverim he.
Tamam tamam tamam, pardon. Bu ne oğlum?
Fısıldama lan. Döveceğim.
Fısıldamıyorum ki, bağırarak konuşuyorum. Sen sağırsan ben ne yapayım?
Ya kes lan.
Tamam tamam tamam.
Hadi yürü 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 yürü.
Bu ne abi böyle? Nasıl yaptınız bunu ya?
Yürü.
Allah belanızı versin sizin.
Ege sen götürün şunu.
Tamam.
Ege sen götürün şunu. Senin Türkçeni ben ya. Allah Allah.
Ya oğlum bak döverim ben seni. Bir daha benimle dalga geçersen kafana 12'lik kılıcı yersin.
Tamam tamam. Tamam.
Oğlum bak bir kalbin var, öldürmeyeyim seni he.
Tamam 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 lan kes lan ağzını burnunu. Oğlum ben var ya bir kurtulayım sizin elinizden, hepinizden intikam alacağım, hele senden Ahmet.
Senin de amma
Ah hayır yere.
Uyan uyan sığır eşek ya.
Ne? Aa dur lan, ne oluyor oğlum?
Uyan lan.
Dur öleceğim vallahi öleceğim arkadaşlar.
Eşek eşek.
3 kalp 3 kalp 3 kalp.
Nasıl uyumak bu? Eşek sığır yemin ediyorum.
Oğlum sensin lan sır, vallahi öldürürüm ha seni.
Ya, mızrağı atarım he.
Bak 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 bak, korkutmak için ok atıyorlar ya. Ya çekilin ya, daha dur, dibimden geçti dibimden ya. Ah of.
Bak benim mızrağım da o. Bir daha artistik yapma yoksa mızrağı kafanda.
Bekle bekle, bak ben buradan çıkayım var ya, intikam almak için artistliğin kralını yapacağım zaten, merak etme sen, bekle bekle bekle.
Anca artistlik yapmayabilirsin zaten. İşi icraata gelince hiçbir şey yapamazsın.
Tövbe tövbe.
Bak.
Neyse. Ah, ah tamam, pardon pardon pardon, vallahi sustum ya.
Geleyim mi lan oraya?
Oh vallahi öleceğim beyler, yeter, vurmayın artık ya. Hayır hayır Emir gelme gelme gelme, pardon pardon pardon.
Aferin. Beyler hadi gidiyoruz.
Of ya gitmeyin ya, çıkartın beni buradan ya.
Hadi beyler.
Hadi beyler. Şekilsiz şemalsiz bir şey.
Bak.
Ya ya tamam vallahi sustum. Hayır hayır gelme gelme gelme, sustum.
Aferin. Furkan geç.
Ben göstereceğim size aferin. Bir dakika. Aha onların çıkışı şurası arkadaşlar. Şurayı benim kaybet. Ne? Allah Allah. Arkadaşlar neredeyim ben böyle? Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Adamlar beni muayyenin içine hapsettiler ya. Bunu nasıl yaptınız? Ne ara yaptınız? Valla kesin hile yaptılar. Şematikle yapmışlardı. Ben şimdi buradan bir şu meşaleyi falan alayım arkadaşlar. Bunlar lazım olacak şeyler çünkü. Şimdi buradan nasıl çıkabilirim? Bir dakika. Acaba şuraya bir yere atlasam ölür müyüm? Ölmem bu arada. Bir saniye, bir dakika bir dakika. Yalnız şuraya atlamamaya çok dikkat etmem lazım. Orada lav var, valla ölürüm direkt ya. Neyse o zaman 3 2 1 Cerenimo diyoruz. Dur ya atlayamadım. Neyse şöyle atlayacağım. 3 2 1 Cerenimo! Atla atla. Ah, oh, iki kalp. İki kalp çok iyi be. Vallahi ölmedim. Bir dakika arkadaşlar, şimdi onların girişine ulaşabilirsem ben de çıkabilirim. Aynen. Bir dakika şöyle tırmanacağım. Nereden tırmanabilirim? Bir dakika şuradan şu şekilde tırmanabilirim. Aynen aynen aynen. Ya buradan nasıl tırmanabilirim? Şuraya atlayabilir miyim? Bir dakika atlamayı deneyeceğim. Hop. Ya dur dur dur. Karşı taraftan atlamayı deneyeceğim. Allah'ım ne olur ne olur ne olur atlayayım ya. Hadi. Yok buradan da atlayamadım. Nereden atlayacağım ya? Allah Allah çıldıracağım vallahi. Hadi bakalım. Ya olmadı. Bir dakika başka yol yok mu ya? Aha bir dakika şuradan gidebilirim. Aynen aynen bir dakika. Şöyle hemen hızımı alıp şöyle atlayayım. Tamam çok güzel. Buradan şu şekilde atlayacağız ve tamam böyle devam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Harikayım. Harika ilerliyorsun Emirhan. Buradan nasıl ilerleyeceğim ya? Allah'ım inşallah çıkabilirim ya. Bak buradan çıkarsam şuradan zincirlerden direkt şuraya ulaşırım. Aynen. Şimdi bir dakika buradan şuraya atladım. Tamam. Ya buradan şuraya nasıl atlayacağım? Bir dakika karşı yola gideyim. Belki karşıda bir yol vardır. Hadi. Allah'ım lütfen ya lütfen lütfen. Buradan şuraya atlasam Yes yes, çok iyi be, çok iyi. Tamam, şimdi buradan arkadaşlar çok dikkatli dikkatlice cambazlık yaparak ilerleyeceğiz. Tamam. Şuradan burada bir yol yok mu ya? Yok, tamam. Son çare burası. Şöyle ilerleyelim, ilerle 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 ve tamam be, oh tamam, buradan çık. Ya adamlar kapatmış ya, Allah belanızı versin ya. Neyse tamam. O zaman şu lava mı atlayacağım? Lava atlarsam da ölürüm. Şurada bir şey yok mu abi ya? Neyse o zaman şu şekil yapacağız arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Aynen aynen. Şu şekilde inersek hasar almadan çok rahat bir şekilde inebiliriz. Of vallahi ben buradan bir çıkayım var ya, göstereceğim size ya, göstereceğim. Şuradan hemen parkurumuzu yapalım arkadaşlar. Ah, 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 ne kadar zor bir parkur bu böyle ya. Hadi bakalım. Şöyle atladık. Tamam, çok iyi. Buradan da aynı şekilde. Allah! Öleceğim. Bir dakika, burada sandık var. Örümcek ağı var ya. Ben ne yapayım örümcek ağını be adam. Neyse bir dakika bir dakika. Biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Bir de yanmam geçsin arkadaşlar. Parkura devam. Allah cayır cayır yanıyorum ya. Ben göstereceğim size gününüzü ya. Bıktım sizden. Hadi bakalım. Oh tamam, çok iyi atladık. Süper. Şimdi buradan çift zıplama yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Ah çok iyi. Çok iyi çok iyi. Şimdi buradan da aynı şekilde çift zıplama yapacağız. 3 2 1. Ah çok iyi çok iyi çok iyi atladık. Vallahi çok iyi atladık. Buradan da şuraya ve buradan buraya. Çok iyi. Şimdi burada neler varmış bakalım. Çubuk var. Olsun olsun, çubuk alalım. En azından tokatlarız böyle herkesi. Tamam bir dakika, şimdi buradaki sandığa gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Çok iyi. Buradan da çift zıplama yine aynı şekil. Hızımızı aldık. Ah ve buradan tamam, çok güzel. Burada ne varmış? Taş var. Bunları ikisini birleştirirsek ne olur? Ne olur lan? Bakalım şöyle. Şalter. Şalter çok güzel. Şimdi bu şalterle hangi kapıyı açabilirim? Şöyle düşünürsek. Bir dakika lan. Hiç dikkatimi vermedim. Şurada sanırım bir kapı vardı. Bir dakika, benim oraya geri gitmem lazım ya. İnşallah ölmeden oraya gidebilirim arkadaşlar. Bir dakika, biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Sonra atlayıp şuradan yanarak geçeceğim. Tamamdır. Hadi bakalım. 3 2 1. Geronimo diyoruz ve atladık. Ah tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir dakika, ben buradan nasıl atlayacağım oraya? Vallahi ölürüm bu sefer. Bir dakika, ne yapabilirim ne yapabilirim? Aa bir saniye lan. Bu örümcek ağları acaba şu şekil. Aa dur, bu olmadı. O zaman bir dakika. Aha vallahi buldum. Sandığı alırım. Aynen aynen. Sandığı koyarım arkadaşlar. Böylece parkuru çok daha kolaylaştırabilirim. Aynen. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle hemen böyle atlayıp sandığı koy. Aa! Tamam çok iyi. Buradan böyle atladık. Tamam. Buradan da bu şekilde atlayacağız. Buradan da böyle atlayalım. Tamam güzel. Hadi bakalım. Ah bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Oh be, son anda, son anda, vallahi son anda. Tamam, yola devam ediyoruz. Hop şöyle ilerledik. Buradan buraya, buradan buraya. Ah oh be, vallahi Allah'tan ölmüyoruz ya. Ne kadar nublaşmışım. Tamam şimdi buraya atladık ve tamam, burada güzel bir kapı var. Şunu hemen açalım. Ne yapıyorum lan ben? Şunu şöyle koyduk. Tamam bakalım bir. Bir dakika, burası neresi ya? Abi buraya atlarsam ölürüm ya. Abi yok ya arkadaşlar, atlamayayım ben. Şöyle geri gide. Ne oluyor lan? Bu kapı nasıl kapandı? Lan dur dur dur, yanlışlıkla düştüm. Allah belanı versin ya. Neyse neyse, Allah'tan burada su varmış. Ne abi böyle ya? Parkur bitmiyor resmen. Neyse parkura devam. Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. Hadi. Hayır. Hayır. Lan ne oluyor oğlum?
Bu ne lan? Ne oldu oğlum az önce ya? Ya Allah belanızı ya. Al işte yeni hapishaneye geldim. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ya çıkartın beni buradan. Çık. Bir dakika, bu ne lan? Şurada basınç plakası var. Bir dakika arkadaşlar, acaba item atarak şu basınç plakasını tetikleyebilir miyim? Şöyle biraz daha atsam. Ya olmuyor ya. Hadi be. Ne olur be güzelim. Of ya olmuyor. Vallahi olmuyor arkadaşlar ya. Hayır ya. Oğlum çıkarın lan beni buradan. Sesimi duyan yok mu? Oh hey oh show. Lan oğlum zombi spawnlandı. Buraya gel. Yes. Dur dur, çekil lan şuradan. Gel geç lan, ben seni şuraya hapsetmezsem. Oğlum geç lan şuraya. Ah öleceğim lan, başlarım lan sana. Bir dakika lan. Geç şuraya geç. Ha ben seni iyice bir öldüreyim. Zombi kardeş, hayat böyle işte. Kimseye güvenip de kurtarma öyle. Neyse arkadaşlar, ben şöyle yoluma devam edemiyorum. Bir dakika, buradan düşersem ölürüm. O yüzden MLG time. Hop şöyle atladık. Tamam çok güzel. Abi iyi ki bu örümcek ağlarını almışım ya. Vallahi ölürdüm arkadaşlar buradan atlaya atlaya. Neyse şöyle gidelim bakalım. Abi burası neresi ya? Hadi çıkalım buradan. Aha bir dakika burada. Aa! Oh son anda, tamam çok iyi. Yes çıktık galiba. Bakalım. Oh vallahi çıktık be. Bu lanet Moai mi Moya mı? Ah yeter. Neyse şimdi arkadaşlar çok güzel, en sevdiğim intikam planına geldik. Aha burada evleriniz var. Ben şimdi gösteririm size evleri. Allah'ın belaları size. Bir dakika şöyle bakalım.
Beyler hadi yapalım şuraları ya. Güzelleştirin meydanı.
Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, oradan ses geliyor da.
Şöyle koy buraları.
Oğlum simülasyon uzaklığı yetmiyor.
Şöyle.
Aha orada vallahi birileri orada.
Ağaç dikelim beyler. Pembe ağaç, ağaç kokuşko.
Vallahi oradalar. Herkes orada meydanı güzelleştiriyorlar. Tamam ben göstereceğim size meydanı. Bir dakika. Aha şu evin girişine bakalım. Hadi. Oo burada bir sürü sandık var. Tamam ihtiyacım olan eşyayı buradan ararım.
Oğlum bunlar kim ekti lan?
Oh mis gibi oluyor. Beyler ağaç dikin bir sürü.
Hiçbir şey yok.
Düzgün ekememişsiniz lan.
Ya abi bu ne ya? Hiçbir şey yok burada arkadaşlar. Neyse bir dakika. Şuradan bir çıkalım o zaman. Diğer evlere bakalım gizlice. Aha oradalar. Vallahi oradalar. Koş koş koş. Oh, tamam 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 çok iyi. Allah. Ah yakalanacağım. Hayır bir dakika. Şuraya acil kır.
Beyler hadi ağaç dikin.
Diplerindeyim. Hayır hayır hayır. Oh tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir dakika şu yukarıya falan bakayım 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 bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi bir şey çıksın artık ya. Ya burada yatak var, Allah belanızı versin ya. Cimri heriflerse çık lan şuradan. Ah bir dakika arkadaşlar, benim şimdi direkt şu eve koşmam lazım. O zaman 3. Ah ah. Bir dakika, gördün beni acaba?
Orada birisi mi vardı?
Bir dakika geliyor, vallahi geliyor. Hayır saniye.
Hayal gördüm.
Oh, oh, çok iyi be, tamam. Ne oluyor ya? Biri gidiyor biri geliyor. O zaman şuradan koşacağım direkt. Bak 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 Ahmet'e bak. Ah, Ahmet yine Furkan'ı vuruyor ya. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, o zaman şöyle uzaktan gideyim ki. Bakın uzaktan. Ne oluyor? Hayır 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 hayır, hayır. Çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Tamam buradan böyle gidebilirim diye düşünüyorum. Koş.
Meydan çok güzel oldu lan.
Oh, çok güzel yaptık.
Meydan çok güzel oldu ya. 10 saniyede yaptık valla.
Ben göstereceğim size 10 saniyeyi var ya.
Helal bize ya.
Bir dakika. Şurada falan bir şey var mı? Ya hiçbir şey yok. Hadi be. Allah Allah. Ah, bu ne lan?
Ezik Emirhan da şimdi kaçmaya çalışıyordur ya.
Ahmet Reis'in odasıdır.
Gel.
Girilmez.
Hala orada olur.
Gireni gebertirim. Oo gireni gebertirsin ha. Şöyle bir girelim. Suikast sandığı sakın açmayın. Açanı var ya gebertirim lan. Bak ya tabelada bile bağırıyor ya çocuk. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir dakika.
Beyler hadi güzelleştirin şuraları ya hadi lan.
Hileli kılıç kullanmayın lan. Oğlum keskinlik 255 var. Ben bununla herkese tek atarım, tamam. Burada da TNT'ler var ulan Ahmet. Sen var ya az kurnaz değilsin lan. Bekle bekle. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bak en başta bu evi patlatacağım.
Lan ağaç kime benziyor
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu evi patlattıktan sonra hemen diğer evi TNT'lerle döşeyip patlatacağım. Son var ya içinizden geçeceğim oğlum sizin. Bir dakika arkadaşlar, anlam veremeyecekler. Hiçbir şey anlam veremeyecekler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bekleyin bekleyin. Ben var ya bir dakika lan. Başta hatta patlatayım direkt burayı. Hadi bakalım şöyle her yer patlasın, bir ne oluyor falan desinler. Aha.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Oo vallahi bir ev gitti.
Lan ev patladı.
Ne oluyor beyler? Kim yaptı bunu?
Ev patladı.
Lan.
Lan ne oluyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle diğer eve geçelim.
Burada hırsız var lan.
Ev yerle bir oldu.
Lan kim patlattı lan? Var ya bulursam var ya öldüreceğim lan. Aa!
Bak bak bak,
Beyler.
Emir sen mi yaptın?
çıldırdı.
Beyler kim patlattı lan?
Hayır ben lan.
Emir öldürürüm ben seni. Emir gel lan buraya Emir.
Ya
Bir dakika, bir dakika.
Emir.
Lan sen de bir sakin ol ya.
ben yapmam gerizekalı.
Oha, meydanı ne biçim güzelleştirmişler.
Kanka
Beyler lan oğlum show.
Lan lan lan.
nerede lan bu?
Hayır.
Lan.
Beyler bekle bekle bekle, bak bekle. Elimde kılıç çok güçlü ha. Vallahi öldürürüm bak sizi.
Ya tahta kılıçla mı?
O tahta kılıçla mı öldüreceksin?
Beyler beyler durun. O benim hileli kılıcım. Beyler kaçın beyler, kaç kaç.
Ha. Gelin lan buraya.
Ya sen niye hile
Gel lan buraya.
Kaç kaç beyler
kullanıyorsun?
Geber lan.
kaç.
Gel buraya gel. Mızrağı var ya senin bir yerlerine. Ha tamam. Gel lan buraya.
Keskinlik 250 var kılıçta ya. Of.
Furkan, Furkan gel buraya, bekle bekle. Ahmet sana sonra geleceğim. Güzelim benim, bekle. Gel lan buraya Furkan, kaçamayacaksın. Gel buraya gel. Amma da ciğer varmış lan sende. Gel lan buraya.
Hayır lan.
Ne hayır lan, gel buraya gel. Hayırı göstereceğim sana.
Bekle lan bekle.
Ha, <laughs> hala bekle diyor oğlum, bu ne özgüven lan. Hah, tuttum seni, gel lan buraya. Dur dur, vallahi vururum, öldürürüm. Bekle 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 bekle. Özür dile çabuk benden.
Yürü git lan.
Lan geber lan, ağzını burnunu kırarım ha. Ahmet neredesin lan? <laughs> En sevdiğim kısım.
Kaç kaç kaç. Emirhan dur. Emirhan dur. Dur.
Tamam bekle bekle orada, bekle bekle.
Emirhan eğer beni öldürmezse sana şu keskin...
Böyle öldürürüm lan. <laughs> Ne oldu lan? Enayi seni.
Aa!
Bir de keskinlik meskinlik diyor.
Bu Emirhan'a güvenmeyeceğim ya.
İşte bu kadar basit intikamımı alırım. Ben ne dedim lan size? Ha? Dur dur dur. Ben ne dedim size?
Ne dedin?
Konuşsanız lan ha, böyle dilinizi yutarsınız. Ben var ya intikamımı alırım dedim. Sonra siz böyle bir şeyler dediniz.
Bir sonraki videoda görürsün lan. Seni öyle bir yere hapsedeceğim ki.
Bir sonra tamam tamam, aynen aynen aynen,
Of ya.
Bak şimdi var
Bekle
tamam tamam.
ya
sen bekle.
Ya aynen aynen, bak
intikamını alacağım ha.
Bir
bak.
İntikamımızı alacağız.
sonraki videoda göreceksin sen.
Şu anda hapsettiniz beni.
Alacağız.
Çok ümitlenme.
Neyse ben şurayı biraz daha patlatayım. Tüm emeklerinizin içinden geçeyim bak böyle güzelce.
Bak falan.
Bir sonrakinde var ya sana acı çektireceğim acı.
Bak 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 bak, izleyici modundan görün bakayım nasıl yıkıyorum tüm emeklerinizi. Bakın arkadaşlar.
Ya o ağaçlar nefes alıyor, nefes veriyor o ağaçlar. Oksijen mis. O.
Ulan sizin yaptığınız ağaçlar var ya anca nefesi çürütür lan.
Ya of.
Bak bak bak, şurayı da güzelce patlatayım.
Ya evimizi yıkma ya. Ben o evini yemeklerle yaptırdım.
Oo tamam, bu evi de güzelce patlattığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.